Merhabalar, bu hafta yeni bir seriye başlayacağız. Onun tanıtımını yapmak istedim. Serimizin adı Video Benden, Cümle Sizden. Her gün 2, 3 veya 4 dakikalık, belki 5 dakikalık video kesiti paylaşacağım. Videonun tamamında açıklamalar kısmından ulaşabileceksiniz. Bu paylaştığım kısa video kesitinden bir cümle, bir kelime, bir kullanım tarzı, bir gramer konusu ne öğrendiyseniz veya ne hoşunuza gittiyse ya da bildiğiniz ama diğer kullanıcıların da bilmesini istediğiniz güzel kelime, cümle neyse artık onu yorumlara yazıyoruz. Bütün videoların altına ilk yorumu, ilk cümleyi ben yazacağım. Örnek teşkil etmesi açısından. Böylece ne yapmış olacağız? Dinlemiş olacağız, yazmış olacağız, paylaşmış olacağız, kullanmış olacağız. Böylece aklımızda daha iyi kalacaktır diye düşünüyorum. Umarım hoşunuza gider. Bu hafta bir deneme olsun. Yorumlara göre şeklini ileride değiştirebiliriz. Bu seriyle birlikte günde 3 kere sabah, öğle, akşam 3 dozda Deutsch Cafe'den video izlemiş olacaksınız. Sabahları video benden cümle sizden ile bir dinleme ve yazı alıştırması yapacağız. Öğleden sonraları kelimeyi çek, tekrar gelecek ile kelime hazinemizi genişletip örnek cümleler çözümleyeceğiz. Akşamları ise daha ayrıntılı, daha geniş bir videoyla Almanca bilgimizi pekiştireceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi pazarlar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone.